Savaşlar hiç olmazsa keşke. Silahlardan ateş yerine su fışkırsa mesela. Bombaların düştüğü yerler yerle yeksan değil de çocuk parkları, okul veya üniversite olsa mesela. Çocukların kalbi korkudan değil de sevinçten hızlı çarpsa, dünya ikiye bölünse, iyiler bir yana, kötüler öbür yana. Ve sonra ve sonra devasa bir ejderha çıksa dünyanın tam ortasından, kötülerin tarafına dönse ve ağzından ateş fışkırsa, tüm kötüler yok olsa, hiç kalmazsa mesela. Sonra birleşse yine dünya ve sadece iyilerin üzerinde dolaştığı çiçeklerle dolu, mermi değil, gül kokulu, savaş değil, barış dolu. Olmaz mıydı be hayat? Olmaz mıydı?